Sultanım,
Hala kim olduğunu öğrenemediniz mi?
maalesef sultanım, sır gibi saklıyorlar. Zannediyorum ki hatun haremde değil.
Nasıl? Nerede olabilir ki?
Vallahi orası muamma. Onlarca yer var. Eski saray, av köşkleri, konaklar. Allah bilir nereye sakladılar.
Sümbül, her yeri arayın. Her taşın altına bakın. Elbette bir gören, bilen, duyan çıkacaktır.
Nasıl emredersiniz sultanım?
Nigar Kalfa,
Buyurun sultanım.
beni kimlerin eline bıraktın görüyorsun değil mi?
Gülşah'ın huyunu suyunu siz benden daha iyi bilirsiniz sultanım. Eminim size daha fazla zarar vermesine müsaade etmeyeceksiniz.
Senin aklını seviyorum. Tabii onu benim için kullandığın vakit.
Sultanım.
Firuze neredesin sen?
Bahçedeydim sultanım.
Gülşah'a gönderdim, gelmedi mi yanına?
Hayır, bir şey mi oldu?
Neyse tamam. Cihangir durmayınca Mihrimah'ın yanına gönderdim. Sen de oraya git. Gel Nigar.
Sultanım, Gülşah'ın yanından geliyorum.
Duydum. Ne yapmış gene?
Her zamanki Gülşah işte. Başını belaya sokmakta üstüne yoktur. Hasbahçe'de Hatice Sultan'la karşılaşmış. Eğilmeden geçince sultanımız kızmış. Bir de üstüne saygısızca laflar edince...
Bu hatun hiç akıllanmayacak. Madem öyle, gider ayak bir işe yarasın.
Aklınızdaki nedir sultanım?
Hatice Sultan'dan kurtulmamız lazım.
Sultanım, civardaki bütün saraylara, av köşklerine baktık. Lakin hatunu bulamadık. Artık in midir, cin midir?
Yer yarılıp da içine girmedi ya bu hatun. Elbet bir yerde saklanıyor. Belki haremden hiç çıkmadı.
Hala burada bir yerde.
Sultanım, gözümüz kulağımız açık, merak buyurmayınız. Elbet çıkar bir yerden. Lakin bir husus daha var.
Ha?
Nigar Hatun'a bir vazife vermişsiniz. Onca olan bitenden sonra kendisine nasıl itimat edersiniz sultanım?
Ona itimat ettiğimi nereden çıkardın? Benim ona ihtiyacım var. Onun bana. Gözlerini görmedin mi? İntikam ateşiyle yanıyor.
Ya sizden de intikam almak isterse?
O vakit Hatice Sultan'ın yarım bıraktığı işi biz tamamlarız.